Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için Ada Masalı'nın heyecanla beklenen yeni bölümünden yepyeni görmediğiniz kamera arkası paylaşımlar getirdim. Artık yeni bölümümüze son iki gün kaldı. Herkes büyük bir heyecanla salı akşamını bekliyor. Bakalım yeni bölümde neler olacak? Eğer sizler de Ada Masalı'nı severek ve beğenerek izliyorsanız kanalımı takipte kalmayı, bildirim zilini açık tutmayı unutmayın. Çünkü diziyle ilgili yepyeni haber ve bilgiler anında kanalımda bulunmaktadır. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.